Çok güçlü, damızlık bir boğa köyündeki tüm ineklerle çiftleşmiş. İnekler yetmeyince diğer hayvanlara, hatta köyün kadınlarına yan gözle bakmaya başlamış. Bu durumdan rahatsız olan köy ahalisi ne yapsak diye düşünmeye başlamış. Köy ihtiyar heyeti toplanmış ve ünü tüm ülkeye yayılan boğayı devlet üretme çiftliğine satmaya karar vermiş. Bakıcıları devlet üretme çiftliğine satılan boğayı ineklerin arasına salmış. Aradan birkaç gün geçmiş ancak boğada hiçbir hareket olmamış. Ağacın altında geviş getirirken boğanın bakıcısı yanına gitmiş ve sormuş. Boğa kardeş, köydeyken seni kimse tutamazdı. Ne oldu, hasta mısın yoksa demiş. Boğa bakıcısına yavaşça dönerek, ee ne yapalım, artık devlet memuru olduk demiş.